İşte başlıyoruz. Kimse var mı? Kimse yok. Bütün paramı kaybettim. Artık zengin olma vakti. Yeniden eskisi kadar zengin olacağım. Güzel güzel uyu uyu. Sen uyu bakalım uyu. Bu gece bütün şehri soyacağım. Bütün şehri. Uyanma lan sakın uyanma. Vay saate bak. Güzel güzel bu evden bayağı şey çıktı. Dur şunun ceplere de bakalım. Vay bunlar da neymiş.
Barbie aşkım.
Eyvah uyanıyordu neredeyse. Neyse kaçayım ben, hadi görüşürüz zengin. Paraların iyiymiş bayağı ama. Zenginin evinden bayağı bir hasılat çıktı. Şimdi sıra fakirin evinde.
Alperen tüm gece boyunca şehirdeki bütün evleri soymaya başlamıştı. Zengin, fakir, Haloa, Kemal abi herkesin evini soymuştu. Bakalım başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Selamünaleyküm fakirciğim, ben geldim. Nım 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 nım. He, ulan bu da koltukta yatıyor. Ulan yatağında yatsana, şu evi rahat rahat soyayım ben bir. Vay vay vay, bunun adı fakir ama kendisi fakir değil. Şu elmaslara bak, ver şunları ver ver. Zenginin evinden daha çok hasılat çıktı bunun evinden, ver bakalım şunları da ver ver. Neyse güzel güzel, çok zengin olacağım, çok çok. Nım nım nım. Bugünlük bu kadar yeter, şimdi eve gitme vakti. Vay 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 şu hasılata bak. Dün gece bayağı sağlam çalıştık. He? Zil çalıyor. Kim geldi ki bu saatte? Sabahın köründen kim geldi oğlum eve?
Alperen, Alperen açsana oğlum şu kapıyı. Alperen görüyorum seni, kapının arkasındasın, açsana oğlum.
He, efekan bekle bekle açacağım. Eyvah polis efekan geldi. Şu paraları saklamam lazım acilen. Ulan yoksa bir yerde iz falan mı bıraktım? Sabahın köründe niye geldi ki bu? Neyse şunları toplayalım hemen, topla topla.
Alperen, Alperen alo açsana oğlum, duyuyorum içeridesin işte.
Geldim kanka geldim geldim. He? Eyvah üstümde hırsız kıyafeti kalmış. Şunu değiştirmem lazım.
Ya Allah Allah, nerede bu çocuk, nerede, açsana oğlum kapıyı.
Ulan az daha yakalanacaktım. Neyse hemen şu üstümü değiştireyim. Gel buraya gel gel. Normal kıyafetlerimi giyeyim hemen, tamam. Geldim geldim patlama geldim geldim. Açayım şu kapıyı hemen. He? Efekan kanka.
Neredesin oğlum sen ya? Sabahtan beri seni çalıyorum. Sana söyleyecekleri var önemli, dur içeride anlatırım.
Ee, kanka duştaydım da e- evde müsait değil, kusura bakma.
Ne oluyor oğlum? Eve mi almıyorsun lan beni? Polisim lan ben, görmüyor musun silahımı?
Görüyorum kanka ama ev işte çok dağınık, o yüzden alamam, kusura bakma.
Neyse öyle olsun bakalım. Sana ne diyeceğim? Dün gece bütün şehri soymuşlar.
Ne? Gerçekten mi? Vay hainler vay.
Senin evden bir şey çalmışlar mı?
Bilmiyorum ki, yeni kalktım. Bakayım bir, sonra ben karakola uğrarım çalmışlarsa.
Tamam tamam, bak bir an önce bütün şehri soymuş. O hırsızı yakalarsam çok kötü yapacağım.
Ee, tamam o zaman ben bir bakıp geleyim o zaman, tamam mı? Hadi görüşürüz, kolay gelsin sana, bay bay.
Şuna bak şuna, kapıyı yüzüme kapattı. Ne oluyor bu çocuğa ya? Bir değişik davranıyor Allah Allah.
Oh be, benim olduğumu anlamamışlar. Çok korktum sabah sabah ya.
Evim soyulmuş ya, evim soyulmuş. Yeter ya, siz ne işe yarıyorsunuz?
Arkadaşlar bağırmayın mı? Bağırmayın. Söyle bakalım zengin, evini soyan kişinin tipini falan gördün mü?
Yok Kerem komiser, görmedim. Gece uyurken soymuş.
Allah Allah, ulan bütün şehri birden mi soydu bu hırsız?
Arkadaşlar merak etmeyin. Bu hırsızı yakalayacağız. Siz hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Şu hırsızın başına ödül koyma vakti geldi. Onu bulana ödül verelim. Yoksa böyle giderse bütün şehri soyacak bu manyak. Neyse şu kağıtları alıp dağıtalım etrafa.
Oha, karakolun önünde bak. Ulan ben bu kadar kişi soydum mu be? Ulan ben senin evine giremedim bile. Şu erkek kadına bak, gelmiş benden şikayetçi oluyor. Pardon pardon, geçebilir miyim? Pardon pardon.
Nereye gidiyorsun lan? Görmüyor musun sırayı? Önce ben şikayetçi olacağım.
Abicim bir dur ya, Allah Allah, ben Efekan'ın yanına geldim, arkadaşım o benim.
Ha? Alperen gel gel. Ne oldu? Senin evinden bir şey çalınmış mı?
Ee, baktım kanka da yok ya, benim evimden bir şey çalınmamış.
Nasıl olur? Bütün şehri soymuş. Senin evi soymamış mı?
Ne bileyim kanka, hırsıza sormak lazım. Ulan kendi evimi soyayım manyak.
Ha? Ne dedin? Bana mı dedin? Anlamadım.
Ee, yok kanka yok, sana demedim, şu kamera kaydı falan yok mu, bakalım bir hırsız belki gözüküyordur.
Bak bütün kamera kayıtlarını silmiş. Hiçbir yerde gözükmüyor. Hırsız çok profesyonel.
Ee, gerçekten mi? Profesyonel değil mi?
Aynen öyle. Çok profesyonel. Onu yakalarsam hapsi boyatacağım ona.
Ee, ne hapis mi? <laughs> Yakalarsın yakalarsın ya.
Efekan komiser, Efekan komiser. Sen de Alperen'le muhabbeti bırak da şu afişleri etrafa asın. Hırsızı bulana yirmi bin dolar ödül var.
Neyse o zaman görüşürüz, hadi görüşürüz.
Alperen baksana bir koçum.
Ee, efendim Kerem komiser.
Dikkat et Alperen. Hırsız bir senin evini soymamış, bir de benim evimi soymamış.
<laughs> O zaman hırsız ya sensin ya da Alperen değil mi Kerem komiser?
Ne hırsız ya, saçmalamayın, ben hırsız falan değilim.
<laughs> Şaka yapıyoruz oğlum, şaka yapıyoruz. Dikkat et, evini kilitle gece.
<laughs> Çok komik şakaymış Kerem komiser. Ne, neyse ben gideyim, evimi kilitlerim, hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Bu Alperen'e ne olmuş ya, biraz korkmuş gibi, neden garip davranıyor bu kadar?
Çocuk işte ya, kim bilir ne yapmıştır.
Haklısın Hatice'm. Ben de Alperen'de bir farklılık gördüm. Bir garip davranıyor.
Ya bırakın şimdi Alperen'i ya. Benim bir sürü paramı çalmışlar ya. Bulun şu hırsızı.
Vallahi ya benim de bir sürü param çalmışlar oğlum. Bulsanız hırsızı. Kerem komiser işini düzgün yap. Şehri soymuşlar şehri.
Çalışıyoruz işte oğlum, çalışıyoruz. Bulacağız hırsızı, bulacağız.
Eyvah, bütün gözler benim üstümde. Acilen bir şey yapmam lazım, acilen.
Ana beyler gelene bakın. Bizim mekanımıza giriyorsunuz siz. Hayırdır oğlum? Kimsin lan sen bizim mekanımıza geliyorsun? Hayırdır?
Eh, durun abi, ah, vurma vurma, durun abi, ne yapıyorsunuz?
Sen kimsin lan? Ne işin var lan burada?
Aha hırsızı buldum.
Ne diyorsun lan? Kafayı mı yedin? Ne hırsızı oğlum? Ne hırsızı? Ne diyorsun sen bize?
Çok para kazanmak ister misiniz? Alın bu paraları.
Vay paraya bak abi.
Size bir iş vereceğim. Onu yaparsanız o paranın tam beş katını kazanacaksınız.
Ne iş? Yaparız tabii her zaman.
Kerem komiserin evini soyacaksınız.
Emredersin abi. Olmuş bilsen merak etme gidiyoruz. Atlayın beyler atlayın. Sen de parayı hazırla abi.
He, durun oğlum durun. Nereye gidiyorsunuz nereye? Sabah köründe ev soyulur. Gece yapacaksınız gece.
Haklısın abi sen çok zekisin. Gece yapalım o zaman.
Kerem komiser bu gece bu enayileri kesin yakalar. Böylelikle hırsız yakalamış olur ama beni yakalayamaz.
Hadi gidelim ya soyalım şu evi. Gece soyacağız oğlum, herkes uyuyunca soyacağız.
Aynen aynen, herkes uyuyunca aynen.
Pış. Pış. Num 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 num. Pış.
Aha da bizim enayiler hazır.
Hadi beyler hadi soyalım şu evi. Bir, iki, üç kırıyoruz. Hadi beyler hadi çalın her şeyi çalın. Buzdolabı bende. Çok para kazanacağız lan, çok para kazanacağız. Hadi soyun her yeri soyun.
Hı? Ne oluyor lan? Bu ses ne? Hırsızlar benim evime de mi geldiniz lan? Ben size gösteririm şimdi. Gelin bakalım buraya.
Hadi beyler hızlı olun hızlı olun. Fırın bende fırın bende. Hu, ulan ağırmış ha baya. Ulan hep bir televizyonum olsun istemiştim. Gel bakalım buraya.
Gelin bakalım buraya, gelin gelin. Ben size şimdi gösteririm. Gelin bakalım pis hırsızlar sizi.
Ben de şu dolaptan bir şeyler çalayım. Bakalım neler varmış.
Kaldırın lan elleri, kaldırın. Hareket etmeyin sakın yoksa sıkarım, kaldırın. Geçin lan şöyle kenara, geçin kenara. Bırakın eşyaları, bırakın.
Ee, tamam tamam polis abi tamam. Vallahi bir şey yapma. Sıkma abi vallahi sıkma abi. Özür dileriz abi özür dileriz.
Geçin lan şöyle. Geç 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 geç. Ters bir hareket yapmayın sıkarım. Çıkar lan maskeyi. Çıkar. Hepiniz maskeleri çıkartın. Çabuk çabuk. Demek hırsızlar sizsiniz. Ulan siz bu akılla bütün şehri nasıl soydunuz lan?
Ne bütün şehrimi yok ya sadece senin evini soymaya çalıştık. Onlara yakalandık.
Konuşmuyorsunuz öyle mi? Ben sizi karakolda konuşturmasını bilirim.
Ee, ne oluyor lan ne oluyor? Aha Kerem komiser aşağı indi yakaladı enayileri. <laughs> Enayi lan bunlar vallahi enayi.
Hı? Alperen değil mi bu? Ne yapıyor lan burada gece gece? Dur bakalım şuna bakalım. Alperen hop ne yapıyorsun lan burada?
Ee, Efekan kanka.
Ne yapıyorsun oğlum burada gece gece? Kerem komiserin evine mi bakıyorsun?
Saçmalama kanka ee, gece uyku tutmadı spor yapmaya geldim ben de. Çok yemişim de gece.
Allah Allah bak sen, sen ve spora, sen spor yapmayı da hiç sevmezdin.
Çok kilo aldım ya o, ondan kanka. Neyse ya gel gidelim bizim eve PlayStation oynarız.
Alperen yakalanmamak için sahte hırsızları Kerem komiserin evine yollamıştı. Böylelikle Kerem komiser yanlış hırsızları yakalayıp kendisinin de peşini bırakmış olacaktı. Ve sabah olmuştu. Kerem komiser sabaha kadar hırsızları sorgulamıştı. Anlatın lan, anlatın. Bütün şehri siz mi soydunuz? Anlatın diyorum, anlatın çabuk, anlatın her şeyi.
Vallahi biz yapmadık abi vallahi.
Anlatmıyorsunuz ha, öyle mi? Siz yapmadınız öyle mi? Ben size şimdi konuşturmasını bilirim. Gelin bakalım buraya. Siz yapmadığınızda kim yaptı lan? Suçüstü yakaladım oğlum sizi. Suçüstü yakaladım lan.
Eee bilseydik senin evini soymazdık ha kafama.
Kerem komiser bunlarda bir enayilik var. Bunlar yapamaz zaten ya.
Siz ikiniz akşama kadar buradasınız. Her şeyi anlatacaksınız. Efekan gel, biz de konuşalım şurada gel.
Ulan o çocuğa uymayacaktık ya, kandırdı bizi yakalattı bizi.
Ne diyorsun Efekan? Bunlar yapmış olabilir mi sence de?
Vallahi bilmiyorum Kerem komiser ya. Bunlarda yapacak zeka yok ki.
Yani evin kapısını kırarak girdiler içeriye.
Hı? Kerem komiser şu aşağıdaki Alperen değil mi?
Hani bunların işleri kötüydü? Batmamışlar mıydı bunlar? Lamborghini var altında.
Vay be vay be arabama bak be. Güzel para kazandık bu hırsızlıktan güzel.
Dün gece kaç gibi evi soydu Kerem komiser?
dokuz gibi falan yakaladım bunları. Niye ki?
Hiç öylesine merak ettim.
Enayi Kerem'le Efekan da beni arayıp dursunlar bakalım. <laughs> Yanlış hırsızları yakalarız oğlum. Artık ben de zengin olarak takılabilirim. Neyse şunları da silelim biraz. Vay benim güzel arabam vay.
Bu gece son hırsızlığımı yapıp bu şehirden kaçacağım. Hiç kimse de beni yakalayamayacak, hiç kimse. Bu gece o bankayı soyacağım. Neyse silahlarımızı alalım hemen. Kıyafetlerimi de giyeyim. Başlıyoruz. Ah Kerem komiser, ah efekan, ah siz beni asla yakalayamazsınız. Asla.
Şu Alperen'de bir işler var ama çözemedim gitti.
İşte başlıyoruz.
Hı? Alperen'de nereden bir araba çıktı? Oha, maskeli biri var. Alperen'in evini mi soymuş yoksa bu? Dur bakalım dur. Gizlice şunu takip etmem lazım. Daha kimlerin evini soyacak kim bilir. Git bakalım git. Nereye gideceğiz görelim.
Milyarder olmama çok az kaldı, çok. Bu gece son soygunumu yapacağım. <laughs>
Hı? Nereye gidiyor lan bu hırsız? Bankanın oraya geldik. Ulan yoksa bu bankayı mı soyacak?
Güvenlik görevlisine bak, uykuya dalmış enayi. Şu kapıyı açalım hemen. Hop, şu çantayı alalım, çanta lazım olacak.
Vay vay vay. Ulan gerçekten bankayı soyacak. Kim lan bu hırsız? Kim bu hırsız?
Ulan güvenlik, sen benim işimi bayağı kolaylaştıracaksın.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ah abicim ah, görev başında uyursan işte böyle olur. Neyse şu bankayı soyalım bakalım.
Ulan hırsız. Şimdi yakaladım seni. Göz göre göre sen bankayı soyuyorsun ha. Gel bakalım buraya gel. Seni bir suçüstü yakalayayım da gör.
İşte kasaya geldik. Şimdi şu kasayı açma vakti. Hop şöyle bilgisayardan şunun şifresini bir kıralım. Tamam tamam, şurayı da yaptık mı? Şurayı da yaptık mı? Tamam işte oldu sayılır. İşte bu kadar basit. Oğlum şu paralara bak. Ulan ben bunları nasıl çantaya sığdıracağım? Neyse ki arabamız büyük. Şunları dolduralım hemen, dolduralım.
Vay vay vay. Hırsıza bak direkt kasaya gitmiş.
Vay vay vay, şu paralara bak be, şu paralara bak. Kimse yakalayamayacak oğlum beni, kimse.
Maalesef koçum. Kaldır ellerini. Polis!
He? Efekan bırak beni, bırak beni. Vallahi paranın yarısını bölüşürüz bak. Bırak beni diyorum, bırak beni.
Kes sesini. Çıkart bakalım şu maskeyi. Altına kim varmış görelim.
Hayır çıkarmam asla.
Yolun sonuna geldin hırsız efendi. Çıkart lan maskeyi, çıkart.
Yapma yapma. Hayır efekan.
Vay vay vay. Alperen. Demek bütün şehri soyan hırsız sendin ha?
Her şeyi açıklayabilirim, lütfen bir şey yapma.
Bekle bakalım sen bekle. Karakolda derdini anlatırsın.
Hayır nasıl yakaladın beni, nasıl?
Sen orasını boş ver koçum.
Polis efekan hırsız Alperen'i yakalamıştı. Sizce Alperen'e ne ceza vermeli, yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız. Böyle videoların devamı için bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşıyla paylaşsın. O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.